Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed ve bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bundan önceki ve facecam video çektik. O daha önce gelecek. Yanımda Ertan var. Penaltı atışları oynayacağız. İlk ben mi çekeyim sen mi?
İlk sen çek.
Tamam.
Ulti de olur bende.
Tamam. Gel.
Allah cezanı, top kaç.
Bana şu an kalede misin?
Evet.
O zaman çektim.
Ya var ya.
Yanından sıyırdı var ya. Şimdi sıra sende mi?
Aynen.
Hadi gel ulti doldur. Doldu mu? Tamam.
Yok. Oğlum geç doluyor mod.
Bir de tamam ben geleyim. Düşünsene öyle vuruyorsun gol oluyor.
Sen de birkaç kere vur da bir dahaki ele dolsun. Ha, tam benimki doldu.
Tamam. Benimki zaten doluyor. Max'inki doluyor.
Şey, yıldız gücünü seçtiysen diğeri. Kullanıyor.
Sen buraya vurursun. Ah be. Ters köşe oldu.
Aa sen vuruyorsun. Ben niye geliyorum?
Vurdum.
Ters köşe.
Oo. Bu beş penaltı çektik. Şu an Ertan birde bir, ben ikide iki yaptım. Şimdi sıra Ertan'da.
Aynen, sen ikide iki, ben birde bir. Şimdi ben iki kere çekeceğim.
Aynen.
İlk ben çekiyorum.
Tam vur.
Ulti.
Vur. Doldu mu? Bir daha vur. Ha.
Yine dolmadı.
Max'in canı az ya.
Tamam.
Doldu.
Tamam.
Bakalım kim yeni.
Sen buraya vuracaksın.
Aa, bildi ya.
Ee,
Ulti doldu.
hadi. Ha, bir daha vuracaktın ya.
Yok e, hani geçen sefer bir sen bir ben vurmuştuk ya, ilk sen vurdun.
Ha ha.
Sonra ben. Tamam.
Tamam, doldu ver.
Dur. Uzaklaşayım aynen ha.
Vuruyorum.
Oğlum ya.
Kaleci önde yakalandı. Oo. İçinden geçti top.
Nasıl ya? Şu anda sen üçte üç yaptın, ben birde bir.
Yo, sen ikide bir yaptın. Şimdi üçüncü vuruşum bu.
Aynen aynen. Sen de üçte üç.
Ha, unuttum unuttum.
Neredesin?
Ulti dolduracaktım değil mi? Bir daha vur. Doğarım zaten hızlıca.
Tamam. Şu anda ben ikide bir, sen üçte üç.
Aynen aynen. Bunu aslında arkadaşlarınla yapacaksın böyle. Bayağı ama kalabalık.
Geç kale. Bunu atmam lazım.
Ters köşe.
Ee, üçte iki yaptım. Sen de üçte üç. Bunu da tutmam lazım kesin.
Bir tane kaçırırsan berabere kalacağız. Gel. Vurayım sana.
Ha doğru. Vur.
Tamam, doldu.
Oğlum nasıl ya?
Yes. Dörtte dört.
Dörtte dört. Ee,
Sen üçte iki. Şimdi sen bir tane daha vuracaksın. Bu arada bizimle oynamak isteyen varsa kla- kulübümüze katılabilir.
hadi son el. Kulübümüz yüz bini geçti, hatta yüz elli bin oldu da bazı ibneler e, kulüpten başkalarını attı.
Aynen. Hatta bizim Clash of... Ha, dur lan, sen vuracaktın. Clash of Clans klanımız da var. Adı T R Darko. O da bayağı iyiydi de bazı şey...
Aynen orada da ibneler geldi.
Aynen. Dediler Y L var mı? Var dedik.
Oh be.
Aa, dörtte üç. Bunu atarsam kazanıyorum. Atamazsam beraberlikle bitiyor.
Ha, ulti doldu.
Tam doldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Ah be.
Eninde sonunda vuracaktım buraya. Hep burada durdum ha.
Al.
Dur ben dolduruyorum, bekle.
Aha sen vuracaktın değil mi? Unuttum ben onu.
Bir şey diyeceğim, hani ben yarış diye bir tane e, harita oluşturmuştum ya.
Evet.
Bir daha onunla ilgili videolar da çekelim.
Bence şey yapalım. Ee, harita oluşturalım. Sürekli o haritalarla video çekelim.
Aynen. Yeni video konuları.
Berabere mi bitti şimdi? Yoksa sen bir tane...
Şimdi şimdi sen bir tane atamadın, ben bir tane adam atamadım.
Aynen berabere bitti.
Berabere. Bunu alan kazanıyor.
Uzat, uzatmalar kaçıran yenildi. Öyle yapalım. Şimdi ilk ben vuruyorum.
Aynen.
Aslında şöyle bir şey olacak. Arkadaşlarınızdan biri kaleye geçecek. O vuracak. Siz de futbolcu olacaksınız.
<laughs>
A- Aslında olabilir ha. Güzel fikir de. Millet işte uyumaz ki ona. Hazır mısın?
Hazırım.
Lan!
Aha. Muhammed kendi videosunda yenilecek gibi.
Bilmem belki tutarım.
Aynen.
Doldu mu? Doldu mu?
Yani dolmadı. Az bir şey kaldı. Topu sana şöyle atayım.
Anı vur. Tamam.
Hayır. Bekle geliyorum. Geç bakayım kaleye.
Yeah! Tamam. Doldu.
Oğlum nasıl ya?
Kaleci önde yakalandı. Neyse. Gel. Gol! Bunu bunu
Var ya ilk önce ilk önce orada durmuştum. Sonradan yer değiştirdim.
bunu şey yapman lazım. Atman lazım. Yoksa naneyi yedin. Ha sen daha dolduracaksın değil mi? Gel. Ben onu hep unutuyorum ya. Vur vur. Doldu mu? Bir daha vur. Ha.
Geç bakayım.
Allah razı olsun.
Oğlum tuttu. Şaka gibi. Hadi hemen hızlı otuz saniye kaldı.
Ve ve kazandık. Hadi normal oynayalım şimdi.
Oğlum daha maç bit. Aa sen kazandın değil mi?
Evet. Gel normal.
Hadi maç.
Sal bari gol atayım da uzatmalarda maç yapak. At bana.
Aynen. Aynen al.
At at.
Lan. Attım. sekiz altı.
Oh.
İşte bu son bir saniye kala.
Hadi şimdi maç. Ya var ya.
Ve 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 tamam.
Ah çizgide.
Ne?
Ne kadar şanslıyım.
Ah be, bir vuruş. Do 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 do. Doğmadı ya.
<laughs>
Ah be, ne kadar ballısın oğlum ya.
Maçı ben yendim. E, penaltıları sen zaten video konusu penaltılardı.
Aynen, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi canım.